Bu benim kendimi yeniden bulma serüvenimdi ve sizler de aslında çalışmalarımı izlerken bana bu yolda eşlik ettiniz. Pandemiden sonra yıllarımı verdiğim özel sektördeki işime çok büyük haksızlıklarla veda etmek zorunda kalınca kendimi o kadar dibe çökmüş hissettim ki üzerine de ikinci kez anne olmuştum. İlk doğumunda ikiz bebeklerinden birini kaybetmiş bir anne olarak ve kızı günlerce küvezde kalmış olan bir anne olarak gerçekten benim için Pandora'nın kutusu yeniden açılmıştı. Bitmek bilmeyen bir depresyon ve anksiyete sürecine girmiştim. Ama fark ettim ki bu benim için yeniden bir doğuş sinyaliydi ve o kadar acı çekmeme rağmen küllerimden yeniden doğdum. Kendimi zorladım, zorladıkça güçlendim, zorladıkça başarılı oldum. Yeteneklerimi keşfettim, yapabildiklerimi keşfettim, zevk aldığım, mutlu olduğum her şeyi tek tek yaptım. Bu bana öyle bir mutluluk verdi ki gerçekten kim olduğumu öğrenmiş oldum. Kim olduğumu anladım. Hayat bana bunun için tekrar ikinci bir şans verdi. Şimdi istediğim noktadayım. Mutlu olduğum alandayım. Çocuklarımla, yavrularımla, ailemle, eşimle gerçekten ne kadar zorluklar çeksek de, ne kadar sıkıntılar yaşasak da ve bunları size yansıtmasam da gerçekten hayat iyisiyle kötüsüyle iyi ki var. İyi ki sizler de varsınız. İyi ki burada birlikteyiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben başardıysam herkes başarabilir diye düşünüyorum. Sadece istemek yeterli. Hoşça kalın.